Hak borcu affedilmez. Sual: Bir arkadaş özel şirkette çalışırken patronun gıybetini yapıp şirketin para ve bazı mallarını çalıyormuş. Bir gün yakalanmış. Nasıl affettirmişse kendini affettirmiş. Mahkemeye gitmekten kurtulmuş. Bu işin dinen bir sorumluluğu var mı diye soruyor. Cevap: Anlattığınıza göre gıybet ve hırsızlık etmiş. Bunları hak sahibi helal etse de haram işlenmiş oluyor yani patronun affetmesiyle günahtan kurtulmuş olunmuyor. Bir kimse birisinin şarabını çalıp içse, o kişi helal etse de hırsızlık ettiği ve şarap içtiği için Allahü Teala'dan da af dilemesi gerekir. Ceza kanunlarında bile hırsızı mal sahibi affetse de hırsızlıktan kamu davası açılıyor. Suçu sabit görülürse hırsız cezalandırılıyor. Demek ki hırsızlık edeni patron affetse de tövbe etmemişse günahları affolmaz. Patron görmezse yine çalarım diyorsa günahı devam eder.